Arkadaşlar, İbrahim Oyunda'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün size Minecraft'ta çok değişik şeyler göstereceğim. Yani bazıları değişik değil. Şöyle lavdan kuleler yapacağız. İlk baş bir tane ağacı koyuyoruz. Sonra şunu veriyoruz. <clears throat> Ondan sonra dibini kesiyoruz şöyle. Dibini kestikten sonra üstüne iki blok taş. Daha sonra alttakini kırıyoruz. Bir lav döküyoruz. Birazdan çok güzel bir şey oluyor. Ama şu kökün kırılması gerekiyor mutlaka. Ortadan lavın geçebilmesi gerekiyor yani. Geçmese de olur da o zaman çok uzun sürüyor. Bu eritiyor burayı. Erimiştir herhalde. Neyse, suyu döküyoruz buradan. Su güzel taş ediyor burayı. Sonra bunu da alıyoruz boş kovayla. Ama bura çok yavaş bir şekilde iniyor. İçindeki lavın inmesini bekliyoruz şimdi de. Şuraya da yaptım dev bir tane de. İçine bir bakalım aslında. Bu da böyle daha hala yanıyor. Böyle dev gibi güzel bir şey oluyor bura. Şeye benziyor yani. Hiç yoktan iyidir. Şurada şurada kalabiliyor bazen. İçi de yanmıştır herhalde, bak daha çekilmemiş. Yeterli kadar beklemezseniz ağaç dayanmıyor. O zaman full taşın içinde ağaç oluyor. Giremiyorsun da. İğrenç bir şey oluyor. Selam kardeşim, nasılsın? Ben de çok iyiyim ya. Ne bakıyorsun la? Dost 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 oğlum. Tamam. Bir de şöyle değişik bir şey var. Ota verince bunu bu büyüyor ama çiçeğe verince ne oluyor bilmiyorum. Etrafına çiçekler oluyor. Mesela bir yere ev yapmak istiyorsunuz ya. Ev böyle bir yer. Bir kova suyu koyun. İşte bu kadar basit. Dümdüz oldu.
Hemşerim çekil şuradan, şantiye var burada ya. Bak daha lav çekilmemiş. Lavın çekilmesi biraz uzun sürüyor isterseniz. Bazen çekilmiyor da. Boş kovayla alacağım. Burayı. Çek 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 çek. Hı. Şimdi buradan iki delik açıyorsunuz. Ve çok da güzel oluyor. Şimdi başka bir şeye geçelim. Sonsuz suyu da ben ilk defa deneyeceğim. Su diyorum işte, taş. 1, 2, 3, 4. Şurada. Şurada su, şurada lav oluyor. Yok. Bu değil. Şuraya lavı koyuyoruz herhalde. Şuraya taşı. Heh, tamam oldu. Sonsuz taş oluyor. Burada sonsuz taş yapıyorsun. Böyle. Bir de şöyle bir şey var. Mesela Enderman neredeydi daha demin boğuştuğumuz? Bu Endermanler suyu görünce kaçıyor. Tazı gibi kaçıyor. Ben de tam anlam veremiyorum ama. Ha, şunu alalım. Burada duruyor ya. Bak suyu görünce hemen pıs pıs pıs. Öyle kaçan işte. Suda yapsak. Bak olmuyor suda ya. Aa, canı gidiyor. Canı gitti, gördünüz mü? Şu suyun kenarındakinin canı gitti. Suyun içinde de hiç durmuyor. Doğar doğmaz ışınlanıyor. Neyse, şundan. Boş kovayla da alabiliyorsunuz bunları. Lavdan bir oda mı yapmak istiyorsunuz? Hemen göstereyim onu da. Mesela zombilerin girmesini istemediğiniz bir yer var. Ve ama ya neyse söylemeyeyim. Ne söyleyeceğimi de bilmiyorum zaten. Zombilerin girmesini istemiyorsunuz mesela. Bunu buraya koydunuz ya. Hı. Ama bu survival'da işe yaramıyor ya. Böyle gizli bir oda yapabiliyorsunuz. Kapının önünün yanması sorununu çözemedim hala. Ama böyle çok güzel bir oda oluyor. Buradan giriyorsun. Şuradan şöyle gidiyorsun. Lavda jacuzzi keyfi yapıyorsun. Neyse. Başka. Ha, zombiler şeye dalamadığı için suya Kendinize şöyle bir sığınak yapabilirsiniz. Böyle suyun içinde. Dur. Böyle suyun içinde bir sığınak yapabilirsiniz. Buraya gelmekte zorlanıyorlar. Bir vurunca iniyorlar. Neyse. Başka ne var? Hala bir şey çözemedim. Şunda böyle bir şey vardı. Sahibi yatmam gerekiyor. Hala çözemediğim şeyler var. Ya bayağı var. Bunu buraya, bunu şöyle yapsak. Bunu buraya, bunu buraya koyuyoruz. Örümcek ağı nerede örümcek ağı? Neredesin? Buradayım. Hah. Bunu bu araya koyuyorsunuz. Basınca bu çık ediyor. Ne oluyor lan? Onu Enderman yanıyor. Sen nereye girdin çocuk? Yanıyor değil mi? Adam yanıyor ya. Koçum siz ne yaptınız oğlum? Neyin kafası? Bak mesela şöyle gidiyorsunuz ya mesela. Şöyle iki defa tıkladığınızda hızlı koşuyor. Zıplamaya tıkladığınızda daha hızlı koşuyor. Bu yüzmede olmuyor ama uçarken oluyor. Normalde şöyle uçuyoruz. Ama hızlı inen böyle. Şimdi o nerede orada? Ha. Bu redstone'u yakıyordu bir şekilde de. Redstone bulabilirsem bir yakmayı deneyeceğim. Tut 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 tut. Bak gördüğünüz gibi. Ama onu kırınca olmuyor. Bak, üstüne gelince tınk yanıyor. Redstone ucuna ne koyabiliriz? Şu kapı koyalım. Neredesin kapı? Ha buldum, bu bir tuzağı buldum. Nerede ama o demirden lazım, demir. Ha. Altındakini duruyormuş. Ha. Şimdi bu şunu kır. Kır. Bunu da kır.
Ay, örümcek ağını döşeyebiliyor musunuz? İlk defa keşfediyorum. Neyse. İyi olmuyor ya. Öf. Çok mu oldu? 10 dakika olmuş ya. Çok da değil. Sana yaparım. Neyse şimdi şuraya da bir tane şundan koyarız. Açılıyor ama böyle birini sinir edebilirsin. Bak, açılıyor, hop, kapanıyor. Açılıyor, kapanıyor. Atla, atladım. Neyse bu şöyle de deneyebilirsiniz bunu. Neyse, hoppa. Evet, şunu çekiyoruz. Bakın böyle hop. Altına da bir blok lav koyarsınız. Nerede Allah? Şunu bir kıralım. Ha. Allah Allah, beni deli ediyor bu Minecraft ya. Adamı delilendiriyor ya. Şurada ne olması gerekiyordu? Ha.
Şöyle yapak diyeceğim. Bunu da şuraya koyarız. Neyse, böyle tuzak yapabilirsiniz. Ben hala çözemedim. Çözdüğümde 3. blokta yaparım. Bir de şöyle bir şey göstereceğim ben size. Bu biraz değişik yani, sevmeyebilirsiniz. Mushroom, hadi inek de deneyelim. Bir bu şu ha. Gelin bakayım koçum. Sana feed yapalım. Seni de feed yapalım. Feed oğlum. Lan sana mı vermiyoruz? Sonra bunlar böyle oluyor. Siz anladınız ne olduğunu. Sonra çocuk oluyor. Evet. Böyle oluyor. Bu her hayvanda oluyor. Kurt evcilleştirebiliriz. Evcilleştirmeyebiliriz. Şöyle oyuna girdi. Neyse, iyi günler, iyi akşamlar. Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Like atın bana.